Sabah sabah Harikalar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün de sizlerle birlikte güzel bir video olacak inşallah. Tokalaştık mı? Tokalaşmadık mı kardeş? Hemen tokalaşalım. Bugün kafamda cifesi değiştirdim. Biraz da dedim ki bundan takılayım. Şimdi kümese doğru dönüyorum. Hava buz gibi. Hava çok soğuk. Öncelikle şunlardan bahsedeyim. Bak havalar soğukken böyle özel cinsler dışarı çıkartma. Mesela koşamolar içeride halen de dışarı salmıyorum. Şimdi gidip arkadaki kümesi açalım. <coughs> Bakın hava o kadar soğuk ki derin nefes aldım, hemen öksürttürdü. Bismillah dedik. İlk kafesimizi açıyoruz. Bunlar dışarı çıkabilir arkadaşlar. Diğerlerine biraz daha dikkat edeceğiz. Heh. Bu arada kendime yeni çizme aldım. Bakın. Hep ayakkabılarından yırtıp yırtıp <laughs> ayakkabılarından, artık kış geldiği için çizmeye ihtiyacım var da böyle bir tane yeşil çizme aldım kendime. İnşallah şimdi artık daha ayaklarım ıslanmaz, bir şey olmaz, pislenmez. Tavuklarım dışarı çıktı. Hızlı bir şekilde dağıldılar. Bu sürümüz daha çok böyle cins kırma kümesten. Harikalar Diyarı kümesim.com adresinde var. Karışık sürüden aldığımız civcivler bu hale geldi arkadaşlar. Hepsi birbirinden farklı tonlamalara sahip, dikkat ederseniz. Aralarında çok güzel, çok kaliteli renklere sahip tavuklar da var. Bunun gibi misal. Maşallah, subhanallah. Bu hayvanlarımızın her biri arkadaşlar Harikalar Diyarı'nda kuluçka makinesinden çıkartılmış ve büyütülmüş hayvanlar. Biz elimizden geldiğince üretim yapmak için çaba gösteriyoruz. Vakit harcıyoruz. Böyle güzel hayvanlar oluşturmaya çalışıyoruz ve oluşturmayı da başardık çok şükür. Şimdi bu sürüden sizin de olabilir. Nasıl mı? Çok basit arkadaşlar. Böyle bir sürünüz olmasını istiyorsanız kümesim.com adresine giriyorsunuz. Video açıklamasında var. E-ticaret sitemizden karışık sürünün yumurtalarından alıyorsunuz. Süs tavuğu sürüsü. Onlardan aldığınız zaman sizlerin de böyle güzel hayvanlar olur. Benim 5 yılda verdiğim emeği siz sadece küçük bir siparişle hızlıca edinebiliyorsunuz. Bu kadar basit. Her şey. Bismillah dedik. Şu kapımızı bir açalım. Haydi aslanlarım benim. Hadi çocuklarım benim, gelin çıkın dışarıya. Aslanlarım benim maşallah. Uyanık, güzel, kaptırdı önden gidiyor arkadaşlar. <laughs> Arka tarafta da yine bir sürü hayvanımız. Bizim Harikalar Diyarı'nın kümes sakinleri yavaş yavaş dışarı çıkmaya başladılar. Dışarı çıkanlar genelde bayağı bir mutlu oluyorlar. Çünkü arkadaşlar bizim karışık sürü gezen tavuk sürüsü. Dışarıda dolaşmayı çok seviyorlar. Dolaşmadıkları zaman da çok çok moralleri bozuk oluyor genelde. O yüzden her gün açmak için çaba gösteriyoruz. Yani her sabah bir kümes açma gelir bizden.
Ben de bu videoları her gün her sabah çekmiyorum açıkçası. Çünkü sıkılıyorsunuz, canınız sıkılıyor. O yüzden biraz daha temkinli hareket etmeye çaba gösteriyorum. Bugün şimdi civcivlerimizi dışarı çıkartacağız. Bugünkü kümes açma videomuz biraz farklı olsun istedim. Her gün sabah içeri girdiğimiz zaman Tokyo tepelerde dolanır. İspikçi ise burada oturur. Canlanmaz. Kümesi izler. Kümesteki tavuklara bakar. Hemen aşağıda da yine bizim at arabası şoförümüz var. Bu bizim at arabacımız etrafta böyle dolanır arkadaşlar. Arka tarafta ise bizim cüce koşinler, yani toz toparlak küp şekerlerimiz. Onlara da maşallah. Çünkü onlar da sürümüzün <laughs> takım elbiselileri, maliyeciler. Bunlara ben maliyeci diyeceğim. Bunlar da arkadaşlar maliyecilerimiz. Kümesin bütün mali işleriyle bunlar sorumlu. <laughs> İkisi denetlemek için dolanır ortalıkta. Şimdi dönelim bu tarafa. Burada da prenses ve prensimiz var. Bunlar da sabah saatlerinde dışarı çıkmazlar. Önce burada kendilerini dinlerler. Hava dışarıda adam akıllı ısınana kadar içeride dururlar. Diğer sürü halkımızı da şöyle arkadan bir gezelim. Bütün laylonlar aşağıya doğru indirilmiş görüyorsunuz. Tokyo yine gizli gizli bir şeyler yapıyor arkalarda. Tokyo, ne yapıyorsun sen? Ne arıyorsun? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ne aradığını söyleyeyim. Kesinlikle yumurta salacak, kendince gurk düşecek yer aramıyorsa hiçbir şey bilmiyorum. Tokyo'nun her zaman yaptığı şeyler bunlar. Bu yani bizi şaşırtmaz arkadaşlar. Ha Tokyo? Tokyo. Ha? Şaşırmam yani. <laughs> Ben gördüm ya hemen inir bak bak. Aslanım benim aslanım. Yakışıklımız burada, habeşlerimiz, tavşanlarımız ve bütün sürümüzle birlikte Harikalar Diyarı devam ediyor. Karşı kümesimize gidelim, civcivlerimizi merak eden arkadaşlarımıza civcivlerimizi gösterelim. Kınalı kekiklerimi özleyenler var mı? Videosunu çekmiyorum kardeş. İstemirsiniz, yorum atmıyorsunuz, sormuyorsunuz, ben de çekmiyorum. <laughs> Şimdi benim o güzel kaliteli civcivlerimi dışarı çıkartacağım. Allah'ın izniyle. İnşallah güzel bir video olsun. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Şöyle kapatalım. Evet. Bir çıkın dolanın bakayım. Hadi bakayım. Heh. Heh. <laughs> Ay maşallah. Ha, bu kapıyı da tutamadım ama olsun. Hadi bakalım. Çıkın çocuklar. Arkadaşlar şu brakel var ya, şu bakın şu muhteşem bir hayvan. Renk tonlaması çok iyi ya. Tam aradığım gibi.
Koşamular. Koşamu bir. Öbür koşamamızda biraz rahatsızlık vardı, onu kafese aldık içeride civcivlerin yanında. Dikkatli hareket ediyoruz. İçeride bayağı bir karışık sürüden cins hayvanlarımız var. Bak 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 nasıl da hoşlarına gidiyor oyun oynamak. Ya açık hava her zaman hayvanlar için iyidir arkadaşlar. Yani her zaman da söylemişim. Açık hava her halükarda iyidir. Yalnız anaç olmak üzereler. Feliklikten çıkıp tavukluğa evrilmiş hayvanlarımız var burada gördüğüm kadarıyla. Zibrit kocaman horoz olmuş bir kere. Arkada yine güzel tavuklarımız geliyor. Sürüde liderlik edebilecek. Bakın şu hayvana iyi bakın. Eğer sağlıklı bir şekilde büyürse sürümüzün gelecekteki hanım ağası. Sürünün en rütbeli tavuğu olabilir o. Tokyo'lara gelirsek horoz Tokyo'muz maşallah. Ondan sonra arkaya gitti. <laughs> Bir tane tavuk Tokyo'muz var. Bir iki tane horoz Tokyo'muz var. Maalesef. İnşallah artık o tavuğa bir şey olmaz. Umarım da iki tane tavukla bir tane horozumuz şu nerede gitti? Bak kayboldu. Horozumuzu eşleriz diye umut ediyoruz. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Harikalar Diyarı'nda bugün de böyle güzel güzel videolar çekmeye çalışıyorum. İspenç horozumuz var bir tane de böyle. Maşallah size. Canınızı gıtlarım. <laughs> Hintler, ispençler yok yok arkadaş, yok yok. Şimdi değerli kardeşlerim, bugün kümesimizi böyle hızlıca açtık ya, bugün konumuz şu. Gelelim sizlere şimdi göstereceğim. Bizim biliyorsunuz gizli gurkun civcivleri ne oldu diye soruyordunuz ya. Abi bu gizli gurkun civcivleri ne oldu? Mavici tavuklar ne oldu? Biliyorsunuz. Bakın buraya eğer bulabilirsem bir kesit atacağım. Birkaç ay evvel bir tane tavuğumuz mavi yumurtaları yumurtlamış, gizlice gurk düşmüştü. Çoğunuz biliyorsunuz. Bu yumurtalardan sonra biz kendisi kalktı. Biz de civcivlerini ve yumurtalarını alıp kendimiz bakma kararını almıştık. İşte buradalar arkadaşlar. Önemli zamanlar geçiriyoruz. Önemli dakikalar geçiriyoruz. Maalesef şöyle hepsi bembeyaz zaten görüyorsunuz. Şu mesela bunlar işte o hayvanın civcivleri arkadaşlar. Bu hayvanların bembeyaz, hepsi beyazdı zaten de. Bildiğiniz mavici bunlar. Mavi yumurtadan çıkan civcivlerimiz. Şöyle burada da bir kısmı var. Biraz rahatsızlık atlatıyorlar. Enfeksiyon geçiriyorlar. Umarım kurtarabiliriz diye umut ediyoruz. Şu beyazların hepsi işte böyle güzel bir mavi ırk. Umarım hastalanmaz, hastalığı atlatırlar da tez zamanda hayvanlarımızı iyi ederiz. Şunu şimdi yapalım.
Arkadaşlar zor iş. Kış civcivi her zaman hastalıklara açık ve zor büyütülen bir hayvandır. Bir tane de siyah var, bu da yine mavici. İşte sıkıntılı biz şu an süreç geçiriyoruz. Genelde kışın civciv aldığımız zaman biz Harikalar Diyarı yıllardır ben aynı sorunu yaşıyorum. Civciv büyütmekle çok zorlanıyorum. İşte bunlar mavi yumurtadan çıkan civcivlerdi soran arkadaşlar için. Halen daha duruyorlar. Ama dediğim gibi ağır bir hastalık geçirdikleri için paylaşmıyordum. Sizlerin yoğun isteği üzerine paylaştık. Burası da hastanemiz. Civciv hastanesi. Biraz rahatsız olan hayvanlarımız burada. Burada böyle duruyorlar. Hafif rahatsız olanlar. Şu aşağıda yine arkadaşlar diğer civcivlerimizin yerleri. Burası iyi. Genel olarak burası ferik kısmı zaten. Şu ispençleri çok merak ediyorum. Biraz ispenç tavuğa ihtiyacımız var. Şöyle vayandotlar falan var. Ya hiç civciv sahiplendirmesi yapmadık ama civciv stoklarımız mevcut değerli kardeşlerim. Civciv almak isteyen arkadaşlar yine kümesim.com adresini ziyaret edebilir. Türkiye'nin her noktasına otobüslerle gönderiyoruz. Haberiniz olsun. Hastanemizden sonra burada da özel kan hayvanlarımız var. Bunlara özel bir yer yapıyoruz. Bunların videosunu yerleri hazırlandıktan ve taşındıktan sonra göstereceğim inşallah. Oy, ay. İnsan yoruluyor arkadaşlar. Bir yerden sonra gerçekten yoruluyorum. Civciv bakmak çok zor. Hele de kışın çıkan civcivler daha zor. Yani kış civcivi var ya, isterseniz sıcacık bir ortama alın. Hiç çıkartmayın, yine hasta olunuyor. Anlayamadım. O yumurta da alıyor herhalde ki o alımını. Bir tuhaflık var. Bunu çözemedik. Velhasıl kelam değerli kardeşlerim, hepinize çok teşekkür ediyorum. Şuradaki karışık sürümüzü görüyorsunuz değil mi? Kalabalık civciv sürümüzü görüyor musunuz? Civcivlerimiz bu kadar kalabalık. Bunların hepsi sürünün birer ferdi olacak. İlerideki Harikalar Diyarı'nın kökü burada işte. Alttan gelen yeni nesil. Yeni Harikalar Diyarı'nın nesli. Tavuk nesli burada. Karışık sürüye katılacak hayvanlar var. Karışık sürüden çıkacak hayvanlar var. Bir sürü hayvan çeşidimiz burada. Maşallah subhanallah. Bayağı bir kalabalığız ama sapasağlam büyüyüp sürümüzü süslendireceğiz değil mi çocuklar? Hadi aslanlarım benim. İşte o yüzden seviyorum bir işi. Hobidi bu bidi bu bit. <laughs>